Akşamları ölüyorum ben burada. Her yerim uyuşuyor abi bak. Her yerim uyuşuyor. Her yerimizi kesiyoruz. Kendimizi isyan yapıyoruz abi. İsyan yapıyoruz. Kendimize bize de yazık. Bizi kurtarın abi bu hayattan. Başka bir şey değil. Yaşamak istiyoruz. İş istiyoruz. Hayat istiyoruz. Okumak istiyoruz biz. Ben ilkokul mezunuyum. Okumak istiyoruz. Başka okullar okumak istiyoruz. Öğrenmek istiyoruz. Devletimizi, milletimizi, Atatürk'ümüzü, her şeyimizi öğrenmek istiyoruz biz. Bak işte bizi yok ediyor. Biz iki dakikada yok oluyoruz, yok oluyoruz. Gençler yok oluyor. Yok oluyor.
Adaletsiz bir dünya, işlerinde biz varız. Siz manita yaparken biz dert sayarız. Dünya size güzel lan, biz efkar yaparız. Tükendi gençliğimiz, maddelerde aradık. Ailemiz yok bizim, her gecemiz aksiyon. Dışlandık her yerde, hayatımız sansasyon. Sokaklarda kan kustuk, olmadı ki anlayan. Duvarlara küfür değil, anne resmi yapardık. Ülkemizde sahipsiz, yetim gibi yaşadık. Sıcak yuva görmedik, özgür değil tutsaktık. Sevgi nedir bilmedik, merhamete susadık. Dinar madde bedenleri, ciğerleri hep yaktık. Kağıt karton toplayarak ekmeğimizi kazandık. Hayatımız kuytularda, biz arama bakmadık. Yüzümüz hiç gülmedi, yine atar yapmadık. Adam gibi yaşadık, sorunları takmadık. Okuldan kaçmayın, biz okul görmedik. Öğrenci görünce biz her zaman imrendik. Karne günlerini uzaktan da izlerdik. Okusaydık keşke biz, okulu da severdik.
Bir sevgili deyince annemizi anardık. Dürüstü sevince peygamberi anlardık. Her gecemiz acı dolu, Allah'a hep inandık. Ekmeğe saygı duyduk, çöpleri satmadık. Delikanlı adam olduk, araba hiç bakmadık. Üzgünlük dünyada havalarda atmadık. Sonumuz elbet ölüm, şöhrete hiç bakmayın. Kızlar bizim namusumuz, onları aldatmayın. Ölümüne sevdik biz, asla yamuk yapmadık. Kolumuza girene kötü göze bakmadık. İki dakika aşkımızı senelerce aradık. Hayat bize gülmedi, sonumuz hep bataklık. Her günümde böyleyim ve halimi hiç sormayın. Bizim mekan değişmez, her zaman sokaktayız. Bir yudum sevgiyi maddelerde aradık işte. Anne gibi sevgili benim hiç olmadı. on yedi senedir bir mutluluk göremedim. Hayat işte geldi geçti, yüzümüze gülmedi. Her gecemiz isyan dolu, huzuru da bilmedik. Gençlerin yok oluyor, neredesin be milletim?
Sokakların sonsuzluğunu bağrımızda hissettik. Güneşin doğuşuna, batışına, hayatın yuvarlak oluşuna biz her zaman şahittik. İnsanlar sıcak evlerinde kendilerini hayatı zehir ederken bizler buz gibi havalarda mutlu olmasını bildik.
Öğrenciler okullarının kıymetini bilmezken bizler hep okumayı düşlerdik. İnsanlar bizi hiç aralarına almadılar. Geçen gün futbol maçına bizi alın diye bir saat yalvardık. Almadılar. Çünkü biz sokak çocuğuyuz. Çünkü biz kendi ülkemizde yetim, mülteci, yarınları olmayan kayıp insanlarız.
Pusan, Firarperest, iki bin on üç, Tokat, Amasya.